Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun değerli öğrencilerimiz. Hepinizi en kalbi duygularımla selamlıyorum. Geçerken Akademi olarak geceniz hayır olsun diyorum. Dersimiz internet yayını, internetimiz gitti az önce. O yüzden dersimize bir kesinti oldu. Hakkınızı helal edin. Dersimize kaldığımız yerden devam edelim inşallah. 6. derste kalmıştık. Yüce Rabbim yüreğinde Kabe'yi görme sevdası olmayan herkesin yüreğine Kabe'yi görme sevdası yerleştirsin. Yüreğinde Kabe'yi görme sevdası olan herkese de en kısa zamanda orayı görmeyi nasip eylesin inşallah. Gittiğinizde bizim için de dua ederseniz çok memnun oluruz değerli öğrencilerimiz. Tek derdimiz, tek gayemiz bu. Umre'deki dualarınızda yer almak istiyoruz. Rabbim niyetlerinizi, amellerinizi boşa çıkarmasın inşallah. Güzel bir niyet ile yapılan hiçbir kardeşimizin hiçbir emelini boşa çıkarmasın diyerek dersimize başlayalım inşallah. 6. derste kalmıştık. Dersimizde Peygamberimizin mübarek isimleridir değerli öğrencilerimiz. Buradan inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soru sormak isterseniz mesaj yoluyla sorunuzu sorabilirsiniz. Dersimizin YouTube kanalımızda canlı olarak yayınlandığını hatırlatmak isteriz. Yine de söz almak isterseniz mikrofonunuzu açarsanız veya parmak kaldırırsanız söz veririz değerli öğrencilerimiz. Dersimizdeki amaç sizlere Peygamberimizin hayatını anlatmak veya hadis dersi vermek değil. Dersimizdeki amaç yarışma bu kitaptan olacağı için bu kitaptan yarışmayla ilgili nasıl soru çıkabilir onları size anlatmayı hedefliyoruz değerli öğrencilerimiz. Amacımız o. 6. derste kalmıştık. Şöyle Bismillah diyerek başlayalım inşallah. Güzel bir konu bugünkü dersimiz. Çok soru çıkabilecek bir alan değil. Dün değil, ondan önceki dersimiz çok yoğun bir dersti. Çok soru bombardımana maruz kalmıştık. Dünkü dersimiz biraz kolaydı. Sorular açısından söylüyorum. Yani herkesin yapabileceği tipte sorulardı. Bugünkü dersimiz de yine kolay alanlardan geliyor. Herkesin yapabileceği tipten sorular gibi geliyor ama aslında zor sorular da gelebilecek bugünkü dersimizden de. Ama çok soru olmayacak bugünkü dersimizde. Az soru olacak ama bazıları bizi zorlayacak. Burada konu Peygamberimizin isimleri çocuklarımıza vurulabilir mi? Bakalım.
Cabir bin Abdullah el-Ensari'nin naklettiğine göre Peygamberimiz diyor ki, benim adımla çocuklarınızı adlandırın ama künyemi kimseye vermeyin. Zira ben ancak Kasım olarak gönderildim ve dağıtılması gerekenleri aranızda taksim etmekteyim diyor. Değerli öğrencilerimiz, bunun ne söylüyor biliyor musunuz? Sebebi vurut dediğimiz, Diyanet camiası bunu bilir ama Diyanet camiasında olmayan üniversite öğrencilerimize yabancı gelebilir bu kavram. Hadislerin söyleniş sebebi dediğimiz bir olay var. Bir gün bir çarşıda gezerken bir Yahudi peygamberimizin de bulunduğu bir yerde ya Ebel Kasım diyor. Ya Ebel Kasım diyor. Peygamberimiz de dönüp bütün vücuduyla dönerek muhatabına dönerek konuşuyordu Peygamberimiz. Bütün vücuduyla döndü Peygamberimiz de buyur ne istiyorsun diye sordu. Ama Yahudi dedi ki sana seslenmedim dedi. Diğer Ebu'l Kasım'a seslendim dedi. Orada da bir tane Peygamberimizin künyesiyle künyelenen birisi vardı. İşte bunun üzerine Peygamberimiz bu sözü söyledi. Çocuklarınıza benim ismimi verebilirsiniz ama benim künyemi vermeyin dedi Peygamberimiz değerli öğrencilerimiz. Bir başka rivayete göre de bir sahabe çocuğuna Peygamberimizin ismini koymuştu. Gelecek şimdi, yeri geldikçe değinelim ona. Arapça kısımlardan soru gelmez değerli öğrencilerimiz ama Arapça kısmın Türkçesi var. Bakın mesela peygamberlerin ardından gelen anlamındaki peygamberimizin ismi nedir? El-Mukaffi. Bu tanımlamayı bizzat kim yapıyor? Bu tanımlamayı bizzat peygamberimiz yapıyor. Böyle bir soru gelir mi? Gelir mi? Evet, gelebilir. Çünkü doğrudan peygamberimizi ilgilendiren bir konu ve doğrudan peygamberimizin kendisinin yaptığı bir tarif bu. O yüzden önemli. Mukaffi kimin ismidir? Veya mukaffi ne demektir? Peygamberimizin isimlerini aşağıdakilerden hangisi peygamberimizin isimlerinden değildir? Peygamberimizin isimleriyle ilgili aşağıda yapılan tanımlardan hangisi yanlıştır? Gibi sorular gelebilir değerli öğrencilerimiz. Mukaffi ne demek? Peygamberlerin ardından gelen, yani son peygamber olmasının başka bir ifadesi bu. Peygamberlerin ardından gelen demek mukaffi ismi. Mukaffi, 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 kafiye var ya, kafiye peş peşe geliyor. Oradan aklınıza gelsin değerli öğrencilerimiz.
Yine El-Mahim diyor Peygamberimiz. El-Mahi, bakın Peygamberimiz kendisini tarif ediyor burada. El-Mahi ne demekmiş? Küfrün benimle mahvedildiği. Mahveden, El-Mahi mahveden demek. Neyi mahvediyor Peygamberimiz? Küfrü mahvediyor. Sonra haşir diyor. Haşir ne demek? Toplanan demek. İnsanların arkasında, insanlar Peygamberimizin arkasında toplandığı için ona El-Haşir demiş Peygamberimiz, kendini bu şekilde tamamlamıştır. Ondan sonra El-Akib. El-Akib ne demek? El-Akib de bak bunu unutmuşuz. El-Akib ne demek? Kendisinden sonra peygamber gelmeyecek olandır. Bakın burada kaç tane soru çıktı. Mukaffi birinci şık. Mahi ikinci şık. Haşir üçüncü şık. Akib dördüncü şık bakın. Dört tane isim verdi burada. Tanımı yapılan isimler önemli. Ben bunlardan soru geleceğini muhtemel görüyorum değerli öğrencilerimiz. Birinden birisi ya müstakil bir soru olarak ya da bir sorunun içerisinde bir şık olarak karşımıza çıkacaktır. Evet, devam ediyoruz. Şöyle bir şey var. Allah'ın kulu ve Resulü deyin diyor. Peygamberimiz diyor ki Hristiyanların Meryem oğlu İsa'yı övmede aşırı gittikleri gibi siz de diyor beni övmede aşırı gitmeyin. Bana Allah'ın kulu ve Resulü deyin diyor. O yüzden kelime-i şehadette biz ne diyoruz? Abduhu ve Resuluh diyoruz değil mi? Onun kulu ve elçisidir diyoruz. Peygamberimize Muhammed ismi nasıl veriliyor? Abdülmuttalip. Öncesini şöyle bir hatırlayalım. Kitabımızda yok bu bilgi değerli öğrencim. Yani Hadislerle İslam kitabında yok bu bilgi. Ama başka kaynaklarda bulabilirsiniz. Şöyle, Peygamberimizin annesi Amine annemiz doğum sancısı fazla çekmiyor bildiğiniz gibi bir mucize olarak. Yani hiç öyle büyük doğum sancısı çekmedi. Doğumundan birkaç gün önce Peygamberimizin gece bir haller oldu ona, bir rüya gördü ve rüyasında denildi ki senin bir erkek çocuğun olacak, onun adını Muhammed koy dedi. Amine annemiz de dedi ki yani bizim kültürümüzde çocukların isimlerini baba, baba yoksa dede kor, bana söz hakkı düşmez gibilerinden bir laf söyledi. Hayır dedi, sen çocuğun ismini Muhammed koy dedi.
Bunun üzerine dedesine yani Abdülmuttalib'e gitti. Gizlice durumu anlattı. Ben dedi böyle böyle bir rüya gördüm. Çocuğun ismini Muhammed koy dediler bana. O da şaşırdı önce. Hiç duyulmadık bir isim bu dedi. Ama madem sen böyle istiyorsun böyle olsun dedi. Aldı götürdü. Kabe'nin önüne bir yemek ziyafet etti. Önce yemek ziyafeti verdi. Sonra da dedi ki bu çocuk benim yeğenimdir. Benim de torunumdur. Adı dedi Muhammed'dir. Dediler ki Muhammed senin bu etrafında sülalende olmayan bir isim. Dedi ki istedim ki yerde halk, gökte hak onu övsün dedi. Muhammed ismi bu şekilde peygamberimize verilmiş oldu. İsmi ile müsemma, yani ismi ile ismin sahibi arasında muhteşem bir uygunluk var. Muhammed çok övülen demektir. Yeryüzünde peygamberimizden başka övülen bir kişi bu kadar yok değerli öğrencilerimiz. Var mı? Şöyle bir düşünün. Günde 5 defa ezanda hem de herkes tekrar ediyor hem de 2 defa tekrar ediyor. Düşünün yani bu kadar çok ismi zikredilen başka bir insan dünyada yoktur. Yine Peygamberimiz kendisini Tevrat'ta Ahmet olarak nitelendirildiğini söylüyor. Tevrat'ta Ahmet olarak geçiyor. Kur'an-ı Kerim'de bakın şöyle güzel bir soru çıkabilecek bir soru tipidir. Her yerde çıkabilir bu. Yani Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizin ismi nerelerde geçmektedir? Bakın burada ayetlerin ismi yazmıyor. Yani demez sana hangi ayette. Ayetlerin ismi şurada var bakın. 6, 7, 8 ayet numaraları var ya şurada. Burada ayet numaraları var. Burada da kaçıncı mesela bu? Mesela 7. Yedincisi neymiş? Baktığımızda 7. Ahzab suresi 43. ayet mesela. Ayet numarasını vermez ama der ki Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz ismi kaç defa geçmektedir? Veya hangi şekillerde geçmektedir? Veya Allah'ın elçisi olarak hangi anlamda geçmektedir diye soru gelebilir. Şu alandan 4 yerde Peygamberimizin ismi Muhammed diye geçiyor değerli öğrencilerimiz. Buradan şöyle bir soru gelebilir. Dikkat edin. Lütfen dikkat edin. Bakın şöyle bir bakalım mı? Muhammed Allah'ın Resulüdür. Kim zikrediliyor? Doğrudan Peygamberimiz zikrediliyor. Doğru mu? Öyle. İkincisi, Muhammed sadece bir elçidir. Kim zikrediliyor? Kasıt ne? Muhammed isminden kasıt ne? Doğrudan Peygamberimizin kendisi. Muhammed sizlerden birinin babası değildir.
Kasıt kim? Doğrudan Peygamberimizin kendisi. Ama burada kastedilen ne? Muhammed'e indirilen vahyi diyor bakın. Burada kastedilen peygamberimiz değil, kastedilen peygamberimize indirilen kitap yani Kur'an-ı Kerim. Böyle bir soru gelebilir. Aşağıdaki ayetlerden hangisinde peygamberimiz kastedilmemiştir diyerek bir soru gelebilir değerli öğrencilerimiz şu alanda. Bera bin Azib önemli bir şahsiyettir. Peygamberimize kırmızının en çok yakıştığını söyleyen kişidir. Bera bin Azib, Bera bin Azib kırmızıyı çok sevdiğini söylüyor Peygamberimizin bu sahabe efendimiz. Hudeybiye anlaşmasında müşrikler diyor ki eğer biz senin zaten Allah'ın Resulü olduğunu kabul etseydik burada olmazdık diyor. Anlaşmada hani taraflar ünvanla yazılıyor ya, işte bizde yazıyor da ünvanla işte falan falan kişi falan kişi diye. Orada da Allah'ın Resulü Muhammed ibaresindeki Allah'ın Resulü ifadesini müşrikler kabul etmiyor. Abdullah oğlu Muhammed yaz diyor. Çünkü biz seni Allah Resulü olduğunu zaten kabul etmiyoruz diyor. Bunun üzerine oradakiler herkes itiraz ediyor. Hazreti Ali silmek istemiyor. Peygamberimiz kendi eliyle Allah Resulü ismini silip Abdullah lafzını bırakıyor değerli öğrencilerimiz. Evet, şöyle güzel bir soru gelebilir yine buradan. Peygamberimizin künyesi nedir? Künye nedir öncelikle? Önce onu söyleyelim. Neden künye nasıl verilir Araplarda? Araplarda ilk doğan erkek çocuğuna nispetle kişi künyelenir. Peygamberimizin ilk çocuğu Kasım olduğu için Ebul Kasım, Ebel Kasım diye künyelenmiş. İlk çocuğu İbrahim olsaydı Ebel İbrahim olurdu, örnek veriyorum. Ebel Kasım ilk doğan çocuğu, ondan dolayı ilk doğan çocuğu erkek olduğu için burada şöyle bir soru gelebilir. Peygamberimize künye olarak neden Ebel Kasım unvanı verilmiştir diye bir soru gelebilir. İşte dedesinin ismiydi, büyük dedesinin ismiydi, kabilesinin ismiydi gibi şıklar, çeldirici şıklar gelebilir. Doğru cevap ne? İlk doğan çocuğu Kasım olduğu için Ebel Kasım ne demek? Kasım'ın babası demek değerli öğrencilerimiz. Dikkat edin, Peygamberimizin sağlığında çocuğuna Peygamberimiz ismi koyan bir sahabe var. Henüz Peygamberimiz hayattayken çocuğuna Muhammed ismini koyan bir sahabe var.
Bunun üzerine çevresindekiler buna itiraz edince konu peygamberimize geliyor. Peygamberimiz de diyor ki benim adımla çocuklarımızı adlandırın ama benim künyemi kimseye vermeyin diyor. Kendi isminin kullanılmasına peygamberimiz kendi sağlığında müsaade ediyor ama künyesinin kullanılmasına kendi sağlığında müsaade etmiyor. Dikkat edin. Burada sınır ne? Sınır ömür boyu değil yani. Ömür boyu bir insana Ebu'l Kasım denmez diye bir şey yok. Peygamberimizin sağlığında o ünvan veriyor, o künye verilmezdi. Peygamberimizin vefatından sonra kişiler Ebu'l Kasım lakabını da Muhammed ismini de alabilirler, kullanabilirler değerli öğrencilerimiz. Bakın burada Ensardan birisinin çocuğu doğuyor, ona da Kasım koyuyor. Ama Peygamberimiz onun ismini Abdurrahman koy diyerek değiştiriyor bakın. Muhammed ismine bir şey demiyor ama Kasım ismini değiştiriyor Peygamberimiz. Kendi sağlığında olduğu için herhangi bir karışıklığa meydan vermemek için değerli öğrencilerimiz. Yine burada çarşıdayken birisinin ben sana kastetmemiştim, öbürünü kastettim ya Ebel Kasım diyor. Ama Peygamberimiz dönüp bakınca hayır ben seni kastetmedim, diğer Ebul Kasım'ı kastettim deyince Peygamberimize künyemi kimseye vermeyin diyor değerli öğrencilerimiz. Fakat Peygamberimiz vefat ettikten sonra Ebul Kasım lakabını kullanmakta, çocuklarımıza Kasım ismini vermekte herhangi bir sakınca yoktur değerli öğrencilerimiz. Nitekim Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir, Sad bin Ebu Vakkas gibi sahabeler Peygamberimizin vefatından sonra çocuklarına Kasım ismini vermişlerdir. Herhangi bir sakınca görmemişlerdir bundan dolayı. Peygamberimiz Allah'ın isimlerinden kullanmıştır. Evet, bizzat Kur'an-ı Kerim'de ifade ediyor. Ne diyor? Müminlere karşı çok rauf ve çok rahimdir diyerek. Rauf ve Rahim aslında Allah'ın ismi ama Peygamberimizin kendisi için Allah bunu kullanıyor değerli öğrencilerimiz. Başka hangi isimler kullanılır? Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimizi tanıtan isimlerden bahsediyoruz. Alın size bir soru. Güzel bir soru gelebilir burada değerli öğrencilerimiz. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz aşağıdaki şekillerden hangisiyle sıfatlanmıştır, isimlendirilmiştir diye bir soru gelebilir. Bakın, Rauf, Rahim, Rahmetellil Alemin, Ennebiyyül Ümmiyyu, Ümmi Peygamber, Ey Müzzemmil, ya eyyühel müzzemmil, ya eyyühel müddessir, ey müddessir, müzzemmil, rahmetellil alemin, Nebiyyül Ümmi, Rauf, Rahim. Bunlar nedir? Bunlar Kur'an-ı Kerim'de yer alan Peygamberimizin isimlendirildiği isimlerdir değerli öğrencilerimiz.
Evet, devam ediyoruz. Bir ayette ey insanlar size Rabbinizden bir burhan geldi ve sizlere apaçık bir nur indirdik ifadesi var bir ayet-i kerimede. Bu ayette geçilen, ifade edilen burhan kavramıyla ne kastedilir? Böyle bir soru tipi gelebilir. Zor bir sorudur bu değerli hocam, değerli öğrencim. Zor sorular da gelecektir. Ayetteki burhandan kasıt nedir sorusu gelebilir. Doğrudan Peygamberimiz kastedildiği için ayetteki burhandan kasıt peygamberimizdir. Değerli öğrencilerimiz, size Rabbinizden bir burhan geldi. O burhan kim? Peygamberimiz. Şöyle bir ifade yine bakın. Nebiyyül melhame ve ene nebiyyül melhame diyor Peygamberimiz. Ve ene nebiyyül melhame ifadesi neyi gösteriyor? Burada savaş ve barış peygamberi anlamına gelen iki kavram bu. Hem savaş peygamberi anlamına geliyor hem de barış peygamberi anlamına geliyor. İki anlamına gelebilen bir ilginç, ilginç Arap kelimelerinden birisidir bu. O nedenle bazı kötü niyetli kimseler Peygamberimizin bu ifadesinden yola çıkarak Peygamberimizi savaş peygamberi olarak tanıtmaya çalışıyorlar. Bu tuzağa kesinlikle düşmemek lazım. Çünkü hayatı boyunca Peygamberimizin savaşı sadece %2'sini kapsıyor. Yani 23 yıllık hayatı boyunca sadece %2'si savaşta geçmiş. O kadar savaş olmasına rağmen ölenlerin sayısı 400'ü geçmemiş. Tüm taraflardan, hem Müslümanlardan hem gayrimüslimlerden ki zaten 70-70 iki tane Bedir ve Uhud, 140'ı zaten iki savaşta oluyor. Diğerlerinde öyle o kadar kayıp da olmuyor. Koca Mekke kan dökülmeden fethediliyor mesela. İşte bunlar savaş peygamberi demek haksızlık olur yani ağır bir itham olur. Bu da peygamberimizi tanımlarken Yüce Rabbim ne diyor? Allah'ın rahmeti sayesinde sen onlara karşı yumuşak davrandın. Değil mi? Yoksa insanlar etrafından dağılıp giderdi. Başka Kur'an-ı Kerim'de neler var mesela? Beşir, Nezir, Dai, Sirac, Münir. Kur'an-ı Kerim'de peygamberimize yönelik ifadeler bakın bunlarda. Beşir, Nezir, Dai, Sirac, Siracen Münira diyor ya. İşte onlar hep kim kastediliyor? Peygamberimiz kastediliyor değerli öğrencilerimiz. Bizim atalarımızda da değişik kavramlar kullanılıyor peygamberimiz için. Şuradan örnek getirebilir. Düşük bir ihtimal ama yine de gelebilir. Hangisi peygamberimiz için kullanılmıştır, kullanılmamıştır diye. Fahri alem, fahri kainat, seyyidi kainat, hacı kainat, Resul-i kibriya, Resul-ü sakaleyn.
Resul-i Ekrem, Hatemül Enbiya, Server-i Enbiya, Seyyidül Mürselin, Rahmeten lil Alemin, Risalet Meab, Risalet Penah, Zat-ı Risalet, Nebi Muhterem, Sultanul Enbiya, Mahbub-u Alem, Mahbub-u Kibriya gibi övgü sıfatlar hep Peygamberimize hürmeten edebiyat kitaplarımızda yer almış kavramlardır. Bir defa okumanız yeter. Çıkabilecek bir kavram soru mudur? Evet, kolay anlamında çıkabilecek bir sorudur şu bölüm değerli öğrencilerimiz. Şöyle bir şey verirsen Ahmed-i Mahmud-u Muhammed efendim, Hak'tan bize sultanı müeyyetsin efendim sözleri kime aittir diye bir soru gelebilir. Kime aittir? Şeyh Galip'e aittir bu değerli öğrencilerimiz. Sen Ahmed-i Mahmud-u Muhammed'sin efendim, Şeyh Galip'e aittir. Bu mısra böyle bir soru gelebilir. Evet değerli öğrencilerimiz, bu bölümü de bu şekilde tamamlamış olduk. Şurada bırakalım inşallah. 7. ders bölüm bölüm gidelim ki hem derslerimiz daha bütünlük gösterir. Burada bırakıyoruz değerli öğrencilerimiz. Geçerken akademi olarak geceniz hayır olsun diyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.